Alişon, plan değişti. Çağatay'la ilgili olanları bırakıyorsun. Üzerinde Boris Korniçevski yazılı olanlara ihtiyacımız var. Onu bulmamız lazım. Biliyorum haklısın. Kusura bakma. Bakma, bakma.
Abi biraz konuşabilir miyiz?
Söyle oğlum.
Yalnız.
Kolay gelsin Aliço. Anlatsana oğlum, ne oldu?
Abi anlatacağım da nasıl diyeceğim bilmiyorum ki ya.
Celesun, bin tane şey var kafamda. Söyle oğlum, ne oldu, ne var?
Abi ben Karaca'yı geçen gece sizin evin orada gördüm.
Yani?
Azer'le.
Ne? Ne diyorsun lan sen?
Bağırma gözünü seveyim ya.
Ne gördün?
Azer'in arabasındalardı. Gece geç saat. Konuşuyorlardı yani. Biraz samimi konuşuyorlardı. Sonra Karaca indi. Arkadan tekrar eve girdi.
Onunla buluşmak için evden kaçtı öyle mi?
Abi işin aslını bilmiyorum. Niyetim Karaca'yı suçlamak da değil. Allah canımı alsın değil. Ama abi o herif bir şey yapar Karaca'ya. Bir zarar verir. Bir...
Kim biliyor Celasun?
Hiç kimse. Selim abiye diyemedim. Çekindim. Sana söyledim sadece.
İyi yapmışsın. Tamam bırak öyle kalsın. Kimseye bir şey söyleme. Ben halledeceğim bu işi.
Tamam abi. Ağzımı bile açmam.
Bir, bir anıları getir, iki, iki gazoz iyi, üç, üç söylemek güç, dört, dört acıyı ört, beş, beş her yer leş, altı, altı bitti sandı, yedi, yedi renkli kedi, sekiz, sekiz dörde döneriz, dört, dört çukuru ört, beş, beş yarayı deş, altı, altı balık daldı, yedi, yedi geri geldi, sekiz, sekiz kalacak iz. Dokuz dokuz geçmiş kılavuz. On on yaz bir son, yaz bir son, yaz bir son.
Dön dolaş, vur da kaç, kaç. Sor da bak, yolda taş, taş. Kan revan, derde ban, ban. Ölmedim, gel de bak, bak. Görecek, bilecek, herkes kaçacak. Deli karar, herkes bana bakar, beni sorar. Herkes elbet, bir gün herkes düşecek çukura. Tek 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 tek. Bazen sefil, bazen tetik, bazen yetiş, bazen kedi, bazen zeki, bazen zehir, bazen deliyim, bazen de deli. Bazen sefil, bazen tetik, bazen yetiş, bazen kedi, bazen zeki, bazen zehir, bazen deliyim, bazen de deli.
Bir, bir, anıları getir. İki, iki, gazoz iyi. Üç, üç, söylemek güç. Dört, dört, acıyı ört. Beş, beş, her yerleş. Altı, altı, bitti sandı. Yedi, yedi, renk bir kedi. Sekiz, sekiz, dörde döneriz.
Yazdık yazdık bir de yaktık, yattık yattık ite kalktık, güldük ettik tamam artık, duyduk gördük susun artık. Kurtlar sofrası çay bir de kek, ekmek teknesi her yerleş, meslek sırrı bu söyle bilek, pekmez yiyip beklemesek ya da paket yaptırsan biz evde yiyek. Bazen sefil, bazen tetik, bazen yetiş, bazen kedi, bazen zeki, bazen zehir, bazen deliyim, bazen de deli.
Ne oldu Aliço? Buldun mu?
Buldum. Buldum.
Başlıyoruz. Peki Aliço. Burası neresi?
Cumhuriyetköy.